Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Edebiyat kampları son hız devam ediyor sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız hocam? Edebiyat kamplarında neler yapacağız? Seri olarak videolara devam ediyoruz sevgili arkadaşım. Bizi takipte kalmayı unutma. Ve şimdiki videomuzda ise şiir bilgisiyle devam ediyoruz. Hadi bakalım başlasın mı? Başlasın.
Evet sevgili arkadaşlar, şiir bilgisiyle devam ediyoruz. Kampımız devam ediyor. Edebiyat kampımız. Şiir bilgisinde neler göreceğiz efendim? Şiirle ilgili her şeyi göreceğiz aslında sevgili arkadaşım. Peki şiirde ölçüyle başlasak. Yani ölçü derken hocam edebiyatımızda 3 ölçüyle karşılaşıyoruz. Hece ölçüsü milli ölçü olarak, aruz ölçüsü Arap edebiyatına edebiyatımıza girmiş ve sanki 11. yüzyılda edebiyatımıza girmiş. Hatta aruzla yazılmış olan ilk eser Kutadgu Bilig'ti filan. Yeri gelince söyleriz tabii ki ayrıca ama bir de modern edebiyat olarak karşımıza çıkan ve özellikle 1911'den sonra karşımızda yer alan bir serbest ölçüyle karşılaşıyoruz. Efendim şimdi şiirde ölçü bir ritim meselesi ise burada da aynen biz bir şiirde, biz derken ben, ritmi sağlayan en önemli ahenk unsurudur filan demişim. Tabii ahenk unsurları olarak kafiye de bir ahenk unsuru değil mi? Ondan sonra ölçü de bir ahenk unsuru, redif filan da bir ahenk unsuru, aliterasyonları filan ya da asonanslara başvurabilirsin. Onlar da ahenk unsuruydu. Efendim şimdi hemen devam edelim hece ölçüsü. Evet sevgili arkadaşım, dizelerdeki tüm heceler eşit sayıda olacakmış. O zaman hece ölçüsü oluyormuş. Eşit sayı derken parmak hesabı sayıyoruz yani. Birinci dizede 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye hani saydığın 7 tane çıktı diyelim. 7'li hece ölçüsü oluyor. Bütün ama dizelerin 7, 7, 7 olması gerekiyor. Veya 8'li veya 11'li olması gerekiyor. Hocam ya hece ölçüsü sadece 7, 8, 11'li mi? Hayır arkadaşım, 5 ile 15 arasında, pardon 25 arasında, 15 biraz az oldu değil mi? Her türlü heceyi kullanmış olabilir. Hani daha çok aşıklar, ozanlar 7, 8, 11'liyi kullanmışlardır diyebiliriz. Sevda başımda ateş, gurbet içimde düğüm diyor ya. Şimdi bu milli ölçümüzü biz <clears throat> İslam öncesinde filan da kullanıyorduk ya, özür dilerim. Ünlü harfleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ünlü var. 14 de hece demek ki. Alttakini de yalnız sayarsam eşit çıkarsa tamam hece diyeceğim. Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 de hece ölçüsüyle yazılmış. Bütün dizeler eşit hece sayısına sahip olmak durumunda. Ünlü harfler bana heceleri veriyor. Peki sevgili arkadaşım, burada hece ölçüsüyle yazıldığını anladım. Bize bir soru sorulsa dese ki bir ikilik verip bundan hareketle, bu dizelerden hareketle aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir dese ölçüye ulaşabilirsin canım arkadaşım. Yani çünkü nazım şekli, konu değişikliğe uğrayabilir ilk iki dizeden sonra.
Peki ne geliyor karşımda? Ne var? Efendim hece ölçüsünde durak nasıl oluyormuş? O var. Sevgili arkadaşım durak sözcüğün ortasına denk gelmiyor. O ne demek hocam? Yani şimdi şurada 6 artı 5 eşittir 11 demişim ya. Şimdi 11'i elde etmek için yani benim 6 artı 5 dışında 5 artı 6 da yapabilir miyim? Evet. Peki 4 artı 4 artı 3 şeklinde olmaz mı? Olur. Ya hocam ya ben 10 artı 1 yapmak istiyorum. Sen de matematik bilmiyor musun filan gibi içinden geçebilir. İyi de öyle bir durak olur mu yani? Biraz işi musiki gibi düşün. Yani ta 10'a kadar geldiyse, nefesim oraya kadar yettiyse bari 11'i de söyle de bitsin yani filan gibi. Sevgili arkadaşım burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'liydi tamam. Peki sevgili arkadaşlar burada 6'ya kadar sayınca şu sözcüğün sonuna denk gelmedi mi? Evet. Peki alttaki de öyle mi acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet sözcüğün sonuna geldi. Demek ki arkadaşlar bu 6 artı 5 eşittir 11'li hece ölçüsüyle yazılmış ya da söylenmiş bir şiirmiş efendim. Durak böyle tespit ediliyor. Yani mesela 5'e kadar saydık da şu tam ortaya denk geldi ya, o yüzden 5 artı 6 değil mesela. Şimdi bütün dizeler böyle olacak. Aynen öyle arkadaşım. Peki aruz ölçüsüne gelsin. Gelsin hocam sıra. Aruz ölçüsü efendim nasıl oluşmuş? Valla adamlar uzun Araplar tabii. Hani böyle çölde filan deveyle yolculuk yapıyor. Adamın canı sıkılıyor. Develerin böyle yürüyüşleri var. Failatün, failatün filan gibi. Yani onlara bir ritim tutturmuşlar. Tak gide tik gide tik gide tak neyse artık. Ve dolayısıyla bu mef'ulün failatün gibi kalıplar böyle çıkmış filan. Yani adamlar epey işsizmiş hocam diyebilirsin. <laughs> Evet olabilir yani. Peki biz niye aldık bunu? Arap edebiyat bir dönem güçlü bir edebiyatmış. Dolayısıyla 11. yüzyılda Kutadgu Bilig adlı eseri yazan Yusuf Has Hacip ilk kez aruz ölçüsüyle bir şiir, mesnevi yazıvermiş. O meşhur bildiğin Kutadgu Bilig bir mesnevi. Sevgili arkadaşım bir şiir oluşturan dizelerdeki hecelerin açık ve kapalı olmasına göre, yani açık ve kapalı derken tesettürlü tesettürsüz mü? Hayır, o manada değil. Sevgili arkadaşım açık hece demek ünlü harfle bitiyorsa açık hece, ünsüz harfle bitiyor ya da şapkalı ünlüyle bitiyorsa o zaman kapalı heceymiş. Ve tabii açık heceler noktayla, kapalı heceler ise çizgiyle gösteriliyor filan. Aruz ölçüsünde belirli kalıplar yer alıyor. Tamam, bu kalıplar failatın, mefailün, mef'ulün gibi yani müstefilatın filan. İşte ben burada mef'ulün failatün gibi kalıpları yazmışım. Açık ve kapalı heceler bunlarda da böyle mesela mef çizgi çizgi çizgi. Nokta nokta çizgi çizgi. Neye göre çizgi ve nokta dedin hocam? Sevgili arkadaşım hani ünlü harfle bitince noktaydı. Ünsüz harfle bitince çizgiydi ya, ona göre yani. Şimdi burada verilen ikilikte de ne olacakmış? Bu çizgi ve noktalar eşit olacakmış. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler.
Dün çizgi yağda şapka var. O Arapçada olduğu için var. Ben burada yazmamışım ama özür dilerim. Çizgi nokta sonra S, S nokta vil çizgi miş çizgi V nokta sevilmiş ve sever. Nokta çizgi na nokta fi nokta nokta çizgi çizgi sonra çizgi çizgi nokta nokta çizgi çizgi nokta nokta çizgi çizgi nokta nokta çizgi çizgi. Demek ki şu na'da da şöyle bir şapka var arkadaşlar. Yani ben orijinaline çok şey yapmamış olabilirim, uymamışım herhalde. Yani bu ne demek biliyor musun? Şapkalı olunca hani çizgi olarak gösteriliyor ya. İşte sevgili arkadaşlar bütün dizelerdeki bu heceler çizgi ve nokta açısından eşit oluyormuş. Peki ÖSYM bana ya arkadaş bu ikilik hangi kalıpta yazılmış, aruz ölçüsünün nasıl kalıbıyla yazılmış filan diye sorulur mu? Hayır, sorulmaz. Niye hocam? Çünkü sevgili arkadaşım ÖSYM yani yeni nesil sorularda özellikle bu tarz ezber bir bilgiye ve zor bir noktaya girmiyor. Zaten müfredatta da uzunca aktarılmıyor. Aruz ölçüsüyle ilgili kuru bir bilgiyle karşılaşabiliriz. İşte söylediğim gibi Kutadgu Bilig adlı eser Aruz'la yazılmış ilk eserdir. Veya işte imale, ziyaf gibi kavramlar var. Onlara ben burada girmedim kafan karışmasın diye. İmale ne? Açık heceyi kapatma meselesi. Efendim ziyaf dediğimiz kapalı heceyi açma meselesidir. Yani işte mesela vasıl diye bir şey var. Bazen deneme sınavlarında karşına çıkabilir. Ulama, bildiğin ses bilgisindeki ulama filan. Evet, kafayı çok bozmayalım yani. Aruz ölçüsüyle ilgili son zamanlarda böyle hani gelen bir soru da yok diyebiliriz. Sadece işte beyan ettiğim gibi yani kuru bir bilgi olarak mesela Kutadgu Bilig'i sever ÖSYM. Yani onun böyle içeriğiyle ilgili bilgi sorulurken bu mevzuda geçebilir demek istiyorum. Şimdi geldik serbest ölçüye sevgili arkadaşlar. Serbest ölçü ilk kez ne zaman yazılmış? Öyle bir şiir. 1911'de. Kim yazmış? Tam böyle savaşa yaklaşırken, yani Birinci Dünya Savaşı'na yaklaşırken Abdülhamit Tarhan, şairi azam olarak bilinen sanatçımız var ya hani. Aynı zamanda hani malumunuz tezatlar şairi olarak da anılır filan. Geçen sene de sınavda soru olarak vardı. Hece eşitliği veya ses eşitliğinin olmadığı şiirler. Yani kafama göre takılıyorum. Yani bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa yazıyorum filan. Hocam ya Abdülhakim Tarhan Aruz'la filan yazmıyor muydu? Evet, Aruz'la da yazmış ama adam böyle hani son zamanlarda artık modernizme doğru selam verelim mi dedi, ne dedi? Yani Validem diye bir şiir 1911'de yazıvermiş. Asıl manada 1930'lu yıllarda etkili oluyor. Hemen bakınız mesela burada bir tanıdığım bir ağaç var Melih Cevdet Anday'dan. Etlik bağlarına yakın Saadet'in adını bile duymamış. Vay.
Hele bir aşkı öğrenip görsün diyor. Bir görüvereyim onu filan. Evet, her dizi olmuş burada. Şairin istediği uzunlukta olur. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mesela eşit gibi duruyor. Sonra bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oo, olmadı. Yani iki tanesi uyuyorsa hani direkt olmuyor. Yani diğer dizelerinde hepsinde 8-8 devam etmesi gerekiyordu hece olması için. O halde serbest ölçü. Tabii mesela Orhan Veli ve arkadaşları da 1941 ve sonrasında serbest ölçüyü de yaygınlaştırıyorlar diyebiliriz. Nazım Hikmet Ran da 1930'lu yıllarda etkili oluyor bu manada. Sevgili arkadaşım ölçüyü halletmiş olduk. Hadi bakalım hocam. Şimdi hece ölçüsünde durağı filan da verdik. Konularına göre şiirlere geldik. Evet, burada bunu da burada takdim edelim. Şöyle. Evet, tamam, süper. Arkadaşlar lirik şiir, lir adlı çalgı aleti eşliğinde söylenen şiirler. Şimdi nasıl yani hocam? Ya bizde değil, Yunanlarda. Yani komşumuzda, karşı komşumuz filan, Ege Denizi'nin karşısı. Aşk, ayrılık, özlem gibi duygu yönü ön planda olan, yani sen fena halde aşık oldun, lirik şiir okursun. Peki askere gittik. Eskiden <laughs> öyleydi de uzundu. Yani benim için o kadar uzun değildi ama 6 ay filan. Aileye olan bir hasret var. Dolayısıyla memleket hasreti filan var. Ayrılık şiirleri de, özlem de, yani bunların hepsi duygusal yönü olan durumlarsa bunlarla ilgili şiir yazarsan oldu. Lirik şiir. Adamlar da ellerine alıyormuş lir adlı çalgı aletini, hani bizim kopuz gibi belki ve tutuyormuş, söylüyormuş filan. 1, 2, yok hocam niye sayıyorsun? Ben de anlamadım. Niye sayıyorum? Şu an okuyoruz. Ela gözlerine kurban oldum. Yüzüne bakmaya doyamadım ben demiş. Vay be, deli aşık, ne aşıkmış. Ben dolayısıyla sevgili arkadaşım lirik şiir işte. Hani bazen şöyle bir soru oluyor. ÖSYM şöyle soruyor. Lirik bir şiirden alınmıştır. İşte 8'de hece ölçüsü kullanılmıştır. Maddeleştiriyor bunları filan. Şairin, ozanın adı geçmektedir filan. O zaman ona göre orada dörtlük arıyorsun gibi. Ya da ikilikse ikilik arıyorsun. Efendim didaktik şiir ne? Yani bir şeyleri dikte etme diye bir durum var yani. O ne hocam? Yani emir veriyor filan. Demek ki didaktik şiirde öyle yap, şöyle yap, bunu yapma, bunu yap filan gibi bir takım diktelerle karşılaşıyor olabiliriz. Yani bilgi ve öğüt yönü olan şiirler didaktik şiirler sevgili arkadaşım. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsin hocam, bu nice okumaktır filan diye Yunus'tan devam edebiliriz tabii. İşte sevgili arkadaşım burada biraz böyle bir öğüte dönük bir şey yok mu? Var. Biraz değil, epey var hocam. O halde didaktik şiir. Yunus Emre mi? Hayır. Divan Edebiyatı'nda Nabi de böyle didaktik şiirler filan söylemiş. Nutuklar var mesela tasavvuf şiirinde. <clears throat> Onlar da didaktik şiir değil.
Hocam sen çaysamışsın diyebilirsin. Evet, epik şiir. Sevgili arkadaşım, epik deyince aklıma hemen benim kılıç filan, tüfek filan geliyor. Hocam o senin geliyor, benim gelmiyor. Artık gelsin arkadaşım. Efendim savaş, yiğitlik, kahramanlık konulu şiirler. Yani eğer sevgili arkadaşım burada böyle bir cesarete dönük üst perdeden epope diye nitelendireceğimiz esanslı bir anlatım varsa o zaman epik şiirdir. Bu destanların hepsi epik midir hocam? Hakikaten hepsi epiktir sevgili arkadaşım. Efendim korkma, cehennem olsa gelen göğsümüze söndürürüz demiş ya. Hani işte mesela sevgili arkadaşlar Gazavatname gibi divan şiirinde karşımıza çıkan veya halk edebiyatında koçaklama olarak gördüklerimiz filan da epik şiir olarak, yani meydan kuruluyor da gümbür gümbür gümbürleniyor filan ya. Evet hocam, işte o tarz şiirler üretilmiş. Dadaloğlu gibi mesela epik şiirde önemli isimlerden biridir değil mi? İşte onlar epik şiir oluyor. Evet, ben tabii gene ozanlardan bir örnek vermek istedim. Pastoral şiir, hocam pastel boyadan benim aklıma geliyor. Güzel. Şimdi pastoral pastel boya. Evet, mantıklı. Kır yaşamının filan böyle aktarıldığı, çobanların özellikle ağzından aktarıldığı şiirler pastoral şiirler değil miydi? Evet, kır yaşamının güzelliklerini, köy ve çoban hayatını işleyen şiirler eşittir pastoral şiirler. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum, bu dağların en eski aşinasıdır soyum demiş. Kim demiş hocam bunu? Kemalettin Kamu demiş sevgili arkadaşım. Ders kitaplarında da yer alan hani Bingöl çobanlarına diye bildiğin şiir var ya. İşte o şiir bu şiir sevgili arkadaşım. Yani pastoral şiir olarak. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle devam ediyorum. Yukarıda satirik şiir de verelim. Uyak örgüsünü diğer videoya alalım. Çünkü seride çok boğmayayım. Evet. Hani böyle tatlı tatlı gidelim istiyorum. Birazcık böyle kaydırabilirsen hocam. Aynen. Hadi bakalım. Evet, satirik şiir kişilerin veya toplumun eksik kusurlu yönlerini. Ya arkadaşlar, dört başı mamur birisi var mı? Yani vardır hocam. Yok ya, dünyada herkes biraz kusurlu. Bak sol ayağın bile sağ ayağından azıcık böyle milimetrik olarak küçük olabilir. Elimiz filan, gözümüzün durumu filan böyle şeyler olabilir değil mi? Yani bunu tıp söylüyor, ben söylemiyorum. Dolayısıyla eksik ve kusurlu yönlere ateş ediyorsa yani o zaman satirik şiir oluyor. İyi, hocam Kazak Aptal söyledi bu türlü sözü. Yoğurt ayran ile hallolmuş özü. Köyden şehire inse bir köylü kızı. Yani illa köylü kızlara laf atıyor diye düşünme. O zaman öyle adam bir gözlem yapmış. İnci yakut ister mercan beğenmez diyor. Ha, adama bak adama deriz ya bazen. İşte o tarz bir eleştirel bir tutumla birilerini görmüş, gözlemlemiş ve eleştirmiş sevgili arkadaşım. Satirik şiirler eleştiri şiirleridir. Hiciv diye de divan edebiyatta karşımıza çıkar. Satirik şiirlerde özellikle hani halk edebiyatı açısından baktığımız zaman hani işte taşlama olarak da adlandırdığımız, hani mesela sorular şöyle oluyor: bir taşlamadan alınmıştır, 8 LC ölçüsüyle yani 11 LC ölçüsüyle söylenmiştir. Ozan'ın adı vardır filan gibi böyle ÖSYM sorusu orada 2024 sınav sorusuydu, hafızam beni yanıltmıyorsa.
Sevgili arkadaşlar, satirik şiirle bitiriyorum. Tabii modern dönemde satirik şiir, dramatik şiire yer vermedim burada. Neden? Çünkü dramatik şiirler tiyatroda filan karşımıza çıkar. Yani tiyatro eserinin eğer şiirle yazıldığı bir durum varsa bunlara dramatik şiir deniliyor. Bir başka videoda buluşmak üzere. Devamını uyak örgüsü vesaire onlarla getireceğim. Yani kafiye çeşitleri filan diğer videoda. Bizi izlemeye, videoları beğenmeye ve abone değilsen de mümkünse abone olmaya çalışalım sevgili arkadaşlar. En azından benim de gaza ihtiyacım var. Senin gaza ihtiyacın olduğu gibi. Yani her şey gönlümüzce olsun. Hepimiz üretelim. Her şey güzel olsun sevgili arkadaşım. Esen kal.